Yüksek Seçim Kurulu'nun denetiminde Yurtdışı İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı olarak 72 ülke 151 temsilcilikte 5114 sandık kuruldu. Bu sandıklarda yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarımız 27 Nisan 9 Mayıs arası oylarını kullandılar. Takvime bağlı olarak. Kullanılan bu oylar son 9 Mayıs'tan sonra toplanarak diplomatik torbalara konularak diplomatik komisyonlar vasıtasıyla bir kısmı özellikle Avrupa, Lyon, Köln ve Berlin toplama merkezlerine toplanarak kiralanan 3 tane Türk Hava Yolları uçağı ile kargo şeklinde akelerin içine konulmuş vaziyette, ake diyoruz şu, bize önceki gün gece geldi. Dün sabah akeleri burada boşalttık. Boşalttık. Daha sonra benim ve ilçe seçim kurulunda görevli 4 siyasi partinin üyelerinin elinde bulunan asma kilitlerle 5 kilitle kilitledik. Daha sonra dün gece Arnavutköy 4. İlçe Seçim Kurulu tarafından PTT kargo vasıtasıyla 2 kamyon gönderildi. Bunlar da Avrupa dışında Amerika, Avustralya, Güney Afrika Cumhuriyeti gibi diğer kıtalardan, temsilciliklerden gelen oylardı. Onlar geldi. Sabah teslim aldık ve buraya yerleştirdik. Şu an sizlerin aldığı görüntüden sonra ki öncesinde de arkadaşlarımız akeleri boşaltıyorlar. Daha sonra diplomatik torbaları açıyoruz. Bunları sandıklara göre tasnif edeceğiz. Tasnif işlemimiz bittikten sonra bugün akşam tekrar burayı 5 kilitle kapatacağız. 14 Mayıs seçim sabahı yine ben ve 4 seçim kurulu üyemle birlikte geleceğiz. Kilitleri açacağız. Tasnif edilmiş ve sandıklara konulmuş oy torbalarını sandık sayım kurulu masalarına yerleştireceğiz. O işlem bittikten sonra öğleden sonra sandıkta görevli memur, başkan ve siyasi parti temsilci ve üyelerini aldıktan sonra 17'de yurt içinde olduğu gibi sayıma başlayacağız. Daha sonra sayım sonuçlarını aldıktan sonra birleştirmeye geçeceğiz. Birleştirmeyi yaptıktan sonra il seçim ve yüksek seçime göndereceğiz. Ve işimiz bitecek.
Evet, bugün saat 7.30 sularında benim de içinde bulunduğum bir heyet gözetiminde İstanbul Havaalanı'na indirilen oy torbaları buraya ATO Kongre merkezine getirilmiş oldu. Burada bir sayım döküm işlemi yapılacak. Sayım döküm işlemi içinde 14 Mayıs saat 17'yi bekleyeceğiz. Yani yurt içi seçimleriyle bağlantılı olarak zarfların açılma zamanı 14 Mayıs saat 17 olacak. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yurt dışı seçimleriyle ilgili yaptığı çalışmalar, yurt dışına giden seçim malzemelerinin teslim alınması, konsolosluklarda yani temsilciliklerimizde bu malzemelerin saklanması, seçim günü geldiğinde ki 27 Nisan'la 9 Mayıs arasında 13 günlük bir süredir bu. Bu süre içerisinde her gün mütemadiyen sandık işlemleri, saklama işlemleri, bunların tümünde Cumhuriyet Halk Partisi'nin sandık görevlileri, saklama ulaştırma görevlileri, en sonda seçimler bittiğinde oy torbalarının buraya gelişinde 3 charter uçağında 3 milletvekilimiz, 98 uçuşta saklama ulaştırma görevlilerimiz ya da seçim temsilcilerimizle birlikte oylarımız gelmiş oldu. Cumhuriyet Halk Partisi yurttaşın oyunu kullandığı sandıktan itibaren oy güvenliği kaygıları nedeniyle bu zincirin tümünü kontrol altında tuttu. Burada da hazırlığımız şu: 1430 parti görevlimiz olacak. Bunlar sandık kurulu üyesi olacak. Ayrıca 400 gözetmenimiz olacak. Burada verileri aktardığımız, kontrol ettiğimiz bir merkezimiz olacak.
Yurt dışında kullanılan yaklaşık 1 milyon.
Çok önüme geçti. Bak millet orada atraksiyon yapıyor. O zaman bir de atraksiyon da var. Aynen öyle.
Şöyle yapacağız.